Aa, Seyhan, Asım Bey yine elbiseyi değiştirmiş.
Aa.
Elbisemi bir deneyebilir miyim?
Espri yapıyorsunuz herhalde efendim. Az önce denediniz ya.
Hatta giyip gittiniz ya efendim.
Ne diyorsunuz siz? Şaka mı yapıyorsunuz?
Vallahi giyip gittiniz Asım Bey.
Siz sarhoş falan mısınız? Arkadaşa çıktım, şimdi geri geldim.
Allah Allah.
Ya siz bana ne verdiniz ya? Kafamı çok kıyak yaptı. Ondan bir duble daha var mı?
Tabancanın kabzasıyla vur. İstersen bir daha vur.
Yok ben almayayım. Ya neredeyiz biz? O neymiş?
Sen biraz daha uyu istersen. Biz zamanı gelince seni uyandırırız.
İyi geceler Muharrem abi.
İyi geceler Ferhat. Hayırdır? Bu saatte uyku mu kaçtı?
Yok be abi. Babam hala eve gelmedi. Gördün mü hiç?
Bugün hiç gelmedi mi Ferhat?
Ya sabah Cafer'e elbise alacağım diye çıktı. Bir daha dönmedi.
O bir meyhaneye oturmuş yine pembeye akşu şişti şiir yazıyordur. <laughs>
Nereye gider bu adam ya?
Amma kafa yapmışım ha. Şimdi şöyle damardan güzel bir işkembe çorbası olacaktı. Bu bünye bayram ederdi ha.
Bu lavuk kendine geldi.
Ah. Neredeyiz? Niye kaçırdınız beni be?
Niye olacak? Fidye için kaçırdık.
Fidye mi? <laughs> Memleket ne hale gelmiş. Cigara parası için bile adam kaçırıyorlar.
O kadar da değiliz babalık. 250 milyarlık sigara çok gelir bize.
250 milyar mı? Siz ne yaptınız be? Ben fakir bir adamım. O kadar etmem ben. Tamam, çok değerli bir insanım ama o kadar da değil.
Tabii tabii. Asım Aktaş da fakir bir adamdır zaten. Kimin yok sen?
Asım Aktaş mı? Pardon, o kim?
Dalga mı geçiyorsun be? Sensin tabii.
Aa, siz yanlış adam kaçırdınız anam. Ben o adam değilim. Hatta adam bile sayılmam ben. Ben yoksul bir adamım.
Yoksula bak yoksula. Ne yoksul? Üstündeki takım elbise bile otomobil parası eder.
Lagaluga'nın sırası değil. Sen patronun verdiği numarayı ara çabuk.
Hata edersiniz. Bu takım benim değil.
Kes.
Peki bağla kızım. Evet, kim arıyor?
Kim olduğumuz mühim değil. Asım Aktaş'ı kaçırdık, şu an elimizde.
Bence siz keçileri kaçırmışsınız. Asım Aktaş benim.
Asım Aktaş benim diyor.
Dedim ben size ben değilim diye.
Vay, fidye ödememek için ne biçim tezgah döndürüyorlar. Söyle o ampule, fidyeyi ödemezlerse Asım Aktaş'ın cesedini gidip bağışlarlar bundan sonra hayır için.
Asım Aktaş için 250 milyar fidye istiyoruz.
Ne fidyesi kardeşim, dalga mı geçiyorsunuz? Sizinle uğraşacak vaktim yok benim.
Kapattı.
Hı?
Ulan patronları elimizde, hiç iplemedi bile herif.
Bu şirketlerin dini imanı yoktur. Ailesini de görelim bakalım ne kadar seviyorlar Asım Aktaş'ı.
Ne olacak bu kağıt kalem?
Mektup yazacaksın. Fidye parasını isteyeceksin.
Ne yazacağım?
Salih, kim bunlar?
Bizim romanlar komiserim.
Öyle mi? Ya. Gürültü kavga olmayınca tanıyamadım birden.
Maruzatımız vardır komiserim. Yunus'umuz yoktur ortalarda.
Öyle mi? Aman ne güzel. Yunus gitti, kavga bitti. Ne güzel işte.
Hayatından endişe ederiz komiserim.
Endişe edecek ne var? Bak, ilk defa karakola kavga yüzünden gelmediniz.
Ama komiserim.
Hadi hadi uzatmayın. Yunus'a hiçbir şey olmaz. Aslan gibidir o. Hadi bakayım dışarı hadi.
Ya bir dinleseydin.
Hadi dışarı hadi.
Olmadı ama komiserim.
Hadi dışarı, bir sürü işim var benim. Hadi.
Aman be komiserim be, olmadı bu.
Hadi kızım, hadi evladım.
Altına şiir yazabilir miyim? O zaman ben olduğumu anlarlar. Hep yazarım çünkü. Gacı bana aşıktır, hemen verir parayı.
Tamam, yaz o zaman.
Fotoğraf makinesi ve gazete getirdim.
Yaz bakalım adresini. Al şu gazeteyi de.
Sağ olasın ya. Burada vakit geçmiyor. Bakalım ne haberler varmış.
Oku diye vermedik. Tutacaksın yüzüne.
Düzgün tut.
Ha. Saçımı tarasaydım yakışıklı çıkardım. Ya insan bir haber verir ya. Daha 333 bilem diyemedim. Bir gözümde kapalı çıktı.
Al bunu da zarfa koy. Hemen Taksim'e gidiyorsun. Bunu postaya veriyorsun.
Ta oraya kadar niye gidiyorum ya? Burada da postane var.
Tamam o zaman buradan yap. Hatta altına adresimizi de yaz. Gelip bizi şıp diye bulsunlar.
Ha doğru ya.
Neredesin be baba? Neredesin be baba ya? Allah Allah ya. Hiç böyle bir şey yapmazdı babam ya.
Ay nereye gitmiş olabilir ki acaba?
Belki şarap çekmeye gitmiştir diye sahile bile baktım şipşak.
Yer yarıldı da içine girdi sanki.
Tam da kaybolacak zamanı buldu ha. Üf, hazır bana romantik romantik şiirleri de yazmaya başlamıştı be.
Sen ne dersin be ana? Koyun can derdinde, kasap hala romantizm derdinde.
Öyle deme kız. Çok üzülürüm. Nereye gider bu adam be?
Büyük hata yaparsınız. Ben Asım Aktaş değilim. Ben sarhoşun tekiyim. Ben de spaline gezer.
Haybeye kafa ütüleme babalık. Her gün televizyonda görüyoruz seni. Sağa sola bağış diye para saçıyorsun.
Allah Allah. Bana fazla geldi bir de el aleme mi veriyorum? Ben günahımı bile vermem. Yalan olmasın bir kere bir dilenciye 1 milyon verdim. O da kulağı kesikti paranı, bakkal bile almadı.
Kes. Yoksa ben gelip dilini keseceğim senin. Mektubunuz var. Buyurun.
Sağ ol.
İyi günler.
İyi günler.
Hayırdır Muharrem? Nereden gelir bu mektup?
Vallahi bilmem. Gönderenin ismi yazmaz. Ana, Yunus'un fotoğrafı var burada.
Ne?
Aa, ne? Babamın resmi mi var? Ver bakayım şunu ya.
Ver şunu ver. Ay canım be.
Aa, kaçırmışlar babamı.
Ne dersin siz?
Sen Ferhat.
Ya 250 milyar vermezseniz öldüreceğiz diyorlar ya.
Abimi öldürecek.
Elleri kırılasıcalar be. Nasıl yaparlar bunu benim Yunus'uma?
Ya 250 milyarı nereden buluruz? Deli mi bunlar ya?
Dur. Bana şiir yazmış bu gene, ben okuyayım şunu.
Ya dur be Pembe abla ya. Ya romantizmin zamanı mı? Babamı kaçırmışlar, para isterler, sen ne konuşursun ya?